Yeni taşınıyorsunuz diye biri size sürpriz yapmış zannımca.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ben terlik vereyim senin ayağına.
Misafiriniz var, rahatsızlık vermeyeyim ben.
Yok, kimse yok. Kimse yok, kim olacak? E, heh, onları mutfağa koysan bu arada.
Vallahi iki çeşit de yemek var. Yoksa kaşla göz arası taşınırken siz mi yaptınız bunları? Adliyede çok met ediyorlar sizi. Yok böyle hamarattır, yok şöyle marifettir diye.
Yok canım, abartmışlar.
Kapı mı kapandı?
Kapım kapandı. Yan evden gelmiştir, eski binalar ya. Kahve içelim mi biz?
Olur. Lakin siz zahmet etmeyin. Benim de kahvem meşhurdur.
Bir bulalım tabii önce. Nerede? Ee, neyse şöyle yapalım. Önce yemek yiyelim. Yemekleri de ısıtalım. Sonra ben bir koşu alıp gelirim zaten.
Olur. Hakime Hanım. Anahtarı olan biri size sürpriz yapmış herhalde. Baksanıza şahane. Kim ki acaba? Nişanlınız olmasın?
Yok canım. O değildir. Ayşe teyze. Ayşe teyze e, yan tarafta oturuyor. Benim ev sahibim. Çok tonton bir teyze. Sağ olsun onun misafirperverliği işte. Yapmış böyle sofrayı, evi de oturulabilir hale getirmiş.
Çok şirin bir ev. Çok sıcak. Mutlulukla oturun inşallah.
Amin.
Bakın bu burun yanılmaz. Ezogelin çorbası işte.
E ben diğer yemekleri getireyim o zaman.
E ben de size yardım edeyim.
Olur. Geç sen.
Mehmet Saim Bey, kim aradı? Bir şey mi oldu? Feride ile mi alakalı yoksa?
Yok bir şey Kerime. Hava alacağım biraz. Feride'nin kaldığı otele gidiyoruz.
Neredesin sen? Sana seslenmekten boğazım çatladı.
Arkadaşlar lahmacun yaptırmış da onu yiyorduk. Kalkamadım.
Lahmacun mu dedin?
Pek de güzel olmuş. Yapanın ellerine sağlık. Soğumasın hadi, ne diyeceksen de.
Serdar, o lahmacundan bir tane de bana getirirsen ne istersen alırım sana.
Hı. Aşk olsun savcı bey. Hiçbir şey istemem. Lafı mı olur bir lahmacun? Hemen getiriyorum.
Azıcık da limon olsun.
Limon tabii ki. Pul biber de olsun mu?
Bolca.
Bir de ayran.
Tuz yok sofrada.
Yo, tuzu iyi.
Tuzsuz sofra mı olur canım? Ben hemen bir koşu alır gelirim.
Ben de alabilirim.
Olur mu hiç? Sen otur yemeğini ye. Ben hemen geliyorum. Gitmemişsin.
Peşimden çıkacağını bilecek kadar tanıyorum seni.
Unutmuşsun.
Çıkarken fark ettim ama geri dönmek için artık geçti.
Ne güzel yapmışsın evi. Sabahtan akşama kadar yuva gibi. Sakın o yemeklerin hepsini ben yaptım deme.
O kız kim? Arkadaşın mı?
Suna. Benim kalemimden. Ankara'dan yeni tayin oldu. Gidecek bir yeri yoktu. Ben de kıyamadım.
Hayır, adliyeden bizi kimse görmesin, öğrenmesin diyorsun. Bir memuru alıp evine getiriyorsun. Neden yaptın bunu Feride? Şimdi birbirimizi hiç göremeyeceğiz.
Suna daha yeni gelmiş. Bizden haberi bile yok. İlişkimizi de bilmiyor bence. Kendi halinde bir kızcağız.
Niye o vakit kaçar gibi çıktım ben? Neden kimse yok kimse yok diye bağırdın? O kızla karşılaşmamı istemedin. Çünkü o kızın bildiği gerçekler farklı değil mi?
Seni hala o herifle nişanlı zannediyor değil mi? Neyse. Ne güzel yapmışsın arkadaşını getirerek. Yalnız kalmazsın.
Mahir, gitme. Kızdın sen ama konuşalım. Lütfen.
Kime bakmıştınız?
Ah, merhaba, ben Ayşe Hanım'a bakmıştım da.
Benim, benim.
Merhabalar, ben Feride.
Aferin sizsiniz demek. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Bir yanlışlık oldu galiba. Ben Feride Hanım'ın arkadaşıyım. Size uğrayacaktı da.
Gelmedi. Evle ilgili bir sorun yok inşallah. Yerleşebildi mi?
Ee, siz tanışmadınız mı henüz?
Yok, tanışmadık.
Bana haber verseydin en azından böyle bir vaziyete düşmezdik Feride.
Haklısın. O kadar da emek vermişsin.
Tek isteğim kendini evinde hissetmendi.
Çok güzel olmuş ama ellerine sağlık. Yemek bile getirmişsin.
Evinde ilk akşam yemeğini birlikte yeriz diye düşündüm.
Ama benim sürprizim seninkini mahvetti tabii.
Suna gelmese. Benimle içine sinerek içebilecek miydin o çorbayı? Bence hayır. Kendine bir seçim yapmadığını ispat derdindesin. Benim yanımda olmayı belki de artık babana ihanet sayıyorsun. Bu yüzden ne kadar bana yakın olmak istesen de uzak duruyorsun. Hem kendini hem beni cezalandırıyorsun. Ama bu bize haksızlık olmuyor mu Hakime Hanım? Ne diyeyim? Size afiyet olsun.
Aptal Feride. Aptal. Kahveyi unuttum, aptalsın diyorum, inanmıyorsun.